Meme şikayetleri ile veya meme kanseri taraması için polikliniğimize başvuran hastalar tüm başvuruların büyük bir çoğunluğunu oluşturmakta. Meme kanserinde de erken tanı sağ kalımı arttırmakta ve hasta yönetimini son derece kolaylaştırmaktadır. kırk yaşını geçen her kadına mamografi ile meme kanseri taramasını öneriyoruz. Mamografi ile taramanın artması ile meme kanserine bağlı ölümlerin sayısında ciddi azalma olduğu araştırmalarda gösterilmiştir. Düziçi Devlet Hastanesi olarak bizler de ilçemizde yaşayan kırk yaşını geçen her kadını meme kanseri taramasını yaptırmak üzere polikliniğimize bekliyoruz. Polikliniğimize geçtiğimiz ay içinde memesinde kitle şikayetiyle başvuran hastamıza hastanemizde gerekli görüntülemeler ve biyopsi yapıldıktan sonra meme kanseri tanısı konuldu. Ameliyat öncesi gerekli tetkikler yapıldıktan sonra kanserli memenin tamamen çıkarılması ve koltuk altı lenf nodlarının temizlenmesi yani modifiye radikal mastektomi artı aksiler diseksiyon ameliyatını hastamıza başarıyla uyguladık. Hastamız operasyondan bir gün sonra taburcu oldu. Kontrol randevularımızı sürdürüyoruz ve patoloji sonucunu beklemekteyiz. İhtisasım esnasında tecrübe kazandığım meme kanseri cerrahisini Düziçi Devlet Hastanesi'nde ilk kez uygulayıp hastamızı başka merkeze yönlendirmeden operasyonunu hastanemizde gerçekleştirerek hastamıza yardımcı olmak bizleri memnun etti. Gönül ister ki kimse kanser cerrahisi geçirmesin ama operasyon gerekli olduğunda hastaların kendi ilçelerinde bu süreci geçirmesinin hastalara maddi manevi fayda sağladığını düşünmekteyim. Ve buna vesile olmamda katkıda bulunan, beni yetiştiren Ankara Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'ndaki hocalarıma, ameliyat öncesinde ve ameliyat esnasındaki katkıları nedeniyle anestezi ve radyoloji bölümündeki meslektaşlarıma ve çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
İlk kanser taramasına geldim ben. Bir gün sonra aradılar. Dediler memende kitle var diye. Düziçi'ne bu doktoru yönlendirdiler. Bu doktorum da ameliyat yaparım dedi. Ben de güvendim. Düziçi'nde ameliyat oldum. Memnunum yani. Allah razı olsun.